Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dark Riddle'ın eşine bakacağız. Evet, baya baya Dark Riddle'ın eşi. Şimdi abone olup like attıysanız video geçelim. Şimdi benim tabletimin alt tarafı kırık. O yüzden çeviriyorum falan videolarda tableti. İşte Dark Riddle'ın sevgilisi bu. Aa, tabletimin sesi çok ışık. Kapa. Oh. Ucuz kurtuldum. Dark Riddle'ın sevgilisi bu arkadaşlar. Ve jumpscare de var. Çok korkunç bir jumpscare. Size göstereceğim. Bak bu. Çok korkunç bir jumpscare. Bak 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 bak. Bak ne yapıyor koç. Bak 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 bak. Bak tipe bak. İşte böyle salak deli biri. Şimdi bir tane anahtar bulmalıyız şu kapıyı açmak için. Anahtar nerede olur? Tabii ki de burada. Alalım anahtarı. Tamam, anahtarla şu kapıyı aç. Aç kaç. Kaç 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 kaç. Finish 3 yıldız. Şimdi evine giriyor. Şimdi bizim trip ne yapacağım anlamadım. Görev ne? Anlamadım da neyse be, salla gitsin. Aa bak şurada. Yastığının altına arı mı koyacağız? İğne mi koyacağız? Allah. Hayır! Adam PlayStation var. Ben mi yanlış gördüm? Ya alamıyorum bunu. Demek ki adam ya bu dünyanın en korkunç jumpscare'ini attı bana. Kapı. Şimdi dur dur dur, ben nasıl yapacağım onun üzerine demek ki. Demek ki onun üzerine ilk bir şey koyacağım. Allah Allah. Ama Dark Riddle'ın evine göre değişmiş yani. Duvarın desenlerinden kadar değişmiş. Ha, bizim dışarı çıktı. Bununla mı şey yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Basılı mı tutacağım? Ya, ya. Oyun çok saçma. Ama eğlenceli. Bir de üst kata bakalım.
Bu Hello Neighbor'daki yarık değil mi? Spor salonu var Hakan'da. Şurada yatak odası. Bu dolaplar. <coughs> Dolapların içinde bir şey yok. Ne yapacağız ulan? Buraya girdim değil mi? Yeter artık. Yeter. Bu kadar kötü bir oyun görmedim hayatımda. Ha bu videoyu çeker çekmez bu oyunu sileceğim. Bu ne? Burada bir... Anladım. Yaptım. Otur oraya. Troll uzmanı. Şimdi evine girsen. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Herhalde evine bir şey yapacağız bu sefer. Kaç bölüm geçeyim? 4 bölüm geçeyim. Şimdi 2 bölüm geçtik. 2 bölüm daha geçip. Küçük. Neyse 5 bölüm olsun. 3 bölüm geçeyim. Gene burada bir şey var mı? Alt çekmecelerde. Yok. Kapat. Aç. Yok burada, tamam. İşimiz nerede? Yatağında mı bir şey yapacağız? Yatağı neredeydi? Heh, yatağı üst kattaydı. Bakalım bir yatağına. Anam! Bir an görecek zannettim. Bir an. Hayır, o da üst kata geliyor. I don't know. I don't know. No! No! Yakalandık. Yorumlara yazın. Sizce Dark Riddle daha iyi yoksa sevgilisi mi? Ha, tabi o zaman bu videoyu babamla atayım çünkü benim attığım videolarda yorumlar kapalı oluyor yani. Yorumları nasıl açacağım bilmiyorum. Şimdi dur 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 dur. Gelmeden üst kata bir bakalım. Çok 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 çok. Hızlı hızlı ulti atacağım, ulti. Ulti. Hayır. Tamam. Üst kata. Yatak odası neredeydi? Şuradan git. Şu. Ha. Yatak odasında çekmecelerde bir şey var mı? Kıyafetini herhalde keseceğiz gibi bir şey yapacağız. Oha, bu baya baya zaman makinesi gibi bir şey. Bunun gerçekten sırları var diyecektim. Hayır.
Bunun içinde kaplık hazırlamak var bir de. Aa dur. Jumpscare'in kaplığını koyuyor. Hocam. Hocam. Agam. Agam gel. Kaplık hazırlayacağız. Aga. Tuvalette ne işim var? Ay dur, yüzümü koymadım. Şöyle. Yok olmadı. Neyse yüzümü açayım geri. Neyse videonun sonra hazırlarım. Ya ben bunu ne yapacağım? Ha, bu durdurmaymış. Nasıl yapacağım? Oyun çok saçma. Tamam çık. Bakalım bakalım bekleyelim. Şuradan şöyle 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 let's go. Hayır. Yanıma mı geliyor? Kaç. Kötü gülüş atan peşimden gelmedi. Aga. Aga dur. Tamam şöyle bir selfie alacağız. Aga gel. Selfie. Selfie. Lan niye çekemedim? Herhalde videodayken çekemiyorum. Neyse ben videodan sonra selfie çekilirim onunla. Neyse videoyu bitireyim. Ah! Anladım. Tam bu bölümü geçip videoyu bitireceğim de. Hayır. Neden? Koş. Şimdi o gitsin bir oradan. Git sen banyoya git. Tam banyodan çıkmadan şu konteynerde koş. Tam görmedi. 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 Hadi lan. O kıyafetini cayır cayır keseceğim. Gel dur çabuk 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 çabuk. Şu odada mıydı? Ha bu odaydı evet. Evet zaman makinesinin içindeki elbiseyi kestim.
Evet, bu videom bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Kadın baya baya ağlıyor lan.